Vın ya, bildiğimiz vın mı?
Evet arkadaşlar, Skoda Fabia 2015 orijinal teyp için interface, gördüğünüz gibi Dynavin marka. Evet, kutuyu çekiyorum. İçerisindeki ürünler uygun olan araçlar Volkswagen Golf, Polo, Volkswagen Passat, Skoda Octavia, Fabia, Seat Leon gördüğünüz gibi ve ara kabloları, işte kablolar, kabloların bağlantı kısmı, navigasyon anteni, evet, WIN modemi gördüğünüz gibi içinde taktığınızda çalışacak şekilde, HDMI ve USB bağlantı aparatı,
Ne kadar güzel değil mi?
geri vites kamera çıkışları, video çıkışları.
Siz böyle bir şey aradınız ya.
Evet, cihazı gördüğünüz gibi anten kabloları, katalog, bağlantı şeması. Biz birazdan bu ürünleri arabamıza montaj yapacağız. Montaj videomuzda.